Bir saat seni mi bekleyeceğiz lan?
Ha. Ya bu niye? Change skin. Oy çok klas lan bu. Advanced S M G var ya, çok güzel amına koyayım.
Başka ne güzel biliyor musun?
Biliyorum kanka. Annem. <laughs>
<laughs>
Gülsenize beyler, komik bir espri yapıyorum ya. Siz nasıl Twitch mate'siniz?
<laughs> Zuhahaha. Oğlum ben zamanında M S N'de muhahaha diye gülüyordum. X D diye yürüyordum.
Ozi o şeye baktım, Dragon kasa vardı ya.
Ha.
O da cammış kanka, tamperli cammış.
Ama N Z X T vereceğin aradaki farka değer kanka. Daha kaliteli olduğunu adım gibi eminim kesinlikle.
Harbi mi?
This is...
Amına.
N Z X T şahanedir kanka ya.
We're in the parking garage under the state mall.
It's where the distress call came from.
Of of.
Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana.
Bu ne oğlum? Yırtılmış.
Watch the tunnels.
Atom Shorts Bonka. Aa, çok... biliyor musun lan onu?
Lan bilmez olur muyum lan?
Çok güzel şarkı, çok severim kanka.
Yat aşağı. Biraz milli vurak ya.
Mala mı uğrak?
Ne?
<laughs>
Aynen kanka.
Evet, Çağrı millileri vuralım diyor.
Aynen.
Mi, milliyetçiler görev başına.
<laughs> Milliyetçiler göre başına.
Çağrı bu saatten itibaren ocak dışısın kardeşim.
Baba oy. Baba milli vuracak adammışım ben ya.
Şuraya patlatayım mı beyler? Şurada bir bir iş var. Gelin isterseniz.
Aç kanka. Breach Charge nereden çıkıyor ya?
Kanka bende skill var. Oyuna başlarken bir tane veriyor.
Yo yo biliyorum da map'te falan da veriyor yani.
Kanka map'te e, normalde bakmadığın yerlerde çıkıyor.
Ben mesela bakın.
Aa, defans kiti.
Al kanka. Alırım.
Evet. Beyler bence bu odada savunma yapalım.
Baba sıkıntı yok ya. Kralı gelsin amına koyayım. Kim düştü lan?
Bot düştü.
Time to shred some Z.
Bu kim oğlum? Aa. Bunlar kim oğlum?
Bunlar kim lan?
Ka ha bunlar N P N P C oğlum, yardıma geldiler.
Aldı beni, aldı beni.
Direnişçiler.
Ha. Ha. E bunlar kendi kapattı oğlum buraya.
Hevaller oğlum, nasıl tanımazsınız?
<laughs>
Kill the infected.
Baba bu neydi ya?
Ulan ne biçim yoldaşsınız siz ama.
Oy.
<laughs> Ya ben de gireceğim. Ha. Ha.
Ben de gireceğim.
Ha.
Oy.
Ben başım kel mi lan?
What are you looking for?
<laughs> Beyler hazır bu bir şey arıyorken.
Hmm.
With indentations.
Beyler bana bakın bana.
Bunlar araştırma ekibiymiş.
Yandan yandan. Yandan yandan beyler bana baksanıza.
Oğlum biraz daha bulaydık lan keşke şu savunma şeysinden, yok muydu acaba?
If I can get to it.
E bu hevallerin silahı var. Niye gelmiyorlar? Baba buraya koruyoruz herhalde.
The resistance used this place as a staging area.
Ananı sikeyim. Sık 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 sık.
He's a big boy.
Baba bul yardım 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 yardım.
Vuruyorum çağrı.
Give me a sec.
Baba adam ölüyor.
The door is open. There's some good stuff here.
Big bada boom.
Ananı sikeyim alırım ben.
Tekrar savunmadayız.
Baba sıkıntı yok ya.
Şey yok mu ya mayın?
Bak şimdi izle. Mayın tarlasında.
Something is here. I can feel it.
Acaba gelecekler mi tekrar?
Muhtemelen kanka. Baba yardım.
Look outside.
Evet.
Baba begin battle.
Struggling every day to keep our miserable lives.
Beyler arayın etrafı.
This could be the only chance to save us.
Kanka mayın var orada.
Bir şey olmaz, bana vurmuyor bu.
Ha vurmuyor mu? Tamam.
If we don't resist, what's the point of any of it?
Hadi lan bir buçuk dakika geçti zaten, gelen giden yok.
Kanka bir dakika diyor solda. Bence begin battle diyek ya.
I Was saving this just for you.
Baba başlatıyorum ben.
Başlat kanki. Zaten alacağız.
Oğlum yayıncı niye hiç konuşmuyor ya?
Ne diyeyim oğlum?
Şeyde kanka. Baba gelecekleri yere göre bağlı bak şimdi ben nasıl bomba atıyorum izle. Oha. Dur vurma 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 bir vurma bir vurma bir vurma bak bir şey yapacağım bak dur.
Reloading!
Haha.
Vurabilirsiniz beyler.
There's the lurker! I'm cold-blooded.
Ananı sikim ne oluyor?
Medic!
Beyler bu ne amına koyayım? Beyler yardım edin yardım edin yardım et yardım et yardım et yardım et.
Allah'ım yardım et, yardım et.
Oğlum o Screamer nerede bağırıyor?
Anyone gonna help them? Uh, heads up, bomber! Someone shut that screamer up!
Beyler aa yardım edin lan bana.
Neredesin?
My goddamn ears!
Oğlum bulamıyorum Screamer'ı ya.
Kill that thing!
Aha buldum.
Someone pop that gas bag!
Aha da bacınızı yok ettim şimdi. Baba gelin çabuk. Baba gelin.
Bekle kanka bir saniye beni.
Take a look at this.
Through this door diyor beyler. Ananı sikeyim siktir siktir.
Drop yiyorum ya.
Neyin drop'u? Bara nereden giriyorsa?
Drop giriyor. Oğlum bu bot bana vuruyor. Valla vuracağım bir tane kafasının üstüne şimdi.
Bu vurmaz ya.
We're wasting time. We
Lan drop giriyor. Allah Allah.
Aa.
Kanka düzelir ya. Droplar çok.
Breaking charge, breaking charge buldum.
Tamam.
Bende de var.
Baba neredesiniz ya?
Yukarıdayız. Aşağı mı atlıyoruz?
Aynen. Ana savunma yerine geldik.
I found something.
Here, take a look at this.
I'll take that.
Bırakın gebersin ya.
Hey, watch your shots!
Baba devam, devam, devam.
Gidelim mi?
Gelin baba, ne yapıyorsunuz orada zaten?
Hadi. Aa, şurada defense kit var.
Aşağıdan mı gidiyoruz?
Defense kit var. Dur şunu alalım.
This is gonna slow the Zig down.
Al kanka.
Burada breaking charge patlatma yeri var. Patlatayım mı?
Çağrı, burada senin sevdiğin silah var.
Patlat patlat. Alsana kanka.
Kanka elimde elimde de iyi bir şey var.
Hayda. Berko alsana.
Bekle dur. Şu kapıyı patlatıyorum.
Bizim karı zombiye dönüşmüş, öldürdüm.
Ah. Defense kit buldum.
Gas bag approaching! Wall incoming!
Beyler yardım.
Geliyorum.
Beyler bana da yardım edin, ben öldüm. Eyvallah Ozi.
Tamam tamam ben atlattım, çağrıya gidebilirsin. Neredesiniz oğlum?
Oğlum biz yukarıdayız, gel işte.
Screamer var.
Screamer'ı öldürsek.
Öldürdüm.
Ozi neredeydi lan o silah?
Kanka savunmaya başlamadan önce gidelim birlikte. Tüh, buradan çıkmadı ya.
Please be good.
Bende bir tane savunma var.
Baba nereye gidiyoruz? Reach diyor. E reach.
Beyler, Find the Radio'ya girmeden önce savunmaları kurmamız lazım.
Nereye kuralım kanka? Buraya,
Ee, kanka
Ben kurdum bir tane.
buraya kurarım bir tane.
gördüğünüz yerlere kurun. Yani çok da önemli değil. Yani hepsini kurmamız yeter bizim için. Zaten güçlüyüz şu anda.
Taşaklıyız, çüklüyüz, Ankara güçlüyüz baba.
Aynen. Her şeyin üstesinden geliriz. Sadece ha, bulursak kuralım, yeter bize. Yukarı katı savunacağız ama arada bir aşağı kata da inmemiz gerekebilir.
Hep ama şey var ya. Otomatik olanlardan yok.
Aynen, ondan ben de göremedim.
A good workhorse.
Orospu götünü yeni. Aa!
Upper floor inside the mall.
Girdim lan ya. Aa burada bir sürü var. Burada bir sürü var. Gel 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 bak burada bir sürü var.
That's got a kick to it. Check this out.
Oğlum burada bir sürü kutu varmış Ozi. Üst katta.
Nerede lan?
Üst katta oğlum.
Üst kata nereden çıkıyoruz?
Merdivenden kanka.
Aa süper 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 abi, kurun kurabildiğiniz kadar.
Orospu götünü yeni vermişken.
High voltage grid in place.
Burada biri donmuş ölmüş lan.
Something is here. I can feel it.
Oğlum ben amına koyayım.
That's it. I've got the key.
Good. Time to leave.
Wait, this radio. We should warn people about the nerve gas.
Oy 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 oy.
Any survivors in the city.
Oh.
Ah, oh, I hadn't even... We have to warn them.
Assault shotgun iyidir. elli mermisi var.
The hardware key is there.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it.
Pardon beyler.
İniyorum ben beyler.
Niye iniyorsun lan?
Search, search var.
Tamam kanka search hemen.
Here's a big boy.
Screamer nerede lan? Skimmer.
Give me a sec.
Oh fuck. Ananı sikeyim üstten geliyorlar.
Ball in the ring.
Allah'ını seven şu bizim botu kurtarsın artık ya. Bıktım artık. Bıktım bu kadını kurtarmaktan ha. Ozi searchliyor mu kanka?
Aynen gidiyorum şimdi.
Tamam.
Ozi üçüncü bölümü çektin mi?
Hangisinin? Ee, C M S mi?
Araba.
Aynen çektim.
Araba araba. O co-op oluyor mu lan o?
Co-op kanka bilemiyorum, bir bakayım bir dahaki girdiğimde.
Oğlum co-op olursa gerek beraber işte tek kanka ya.
Oğlum co-op olursa var ya şahane olur ya.
Abi alırım kanka valla direkt gireriz yani.
Kanka şeyde Game Pass'te var.
Nereye alıyorsun oğlum?
Peki biz o oyunu kanka şey yapabiliyoruz mu? Ee, nedir onun adı? Hani mesela modifiye falan yapabiliyor musun sen?
Kanka D L C ile tabi tabi var o. Yani mesela
Şu an o, bu bölümde ne yaptın?
e, kanka bu bölümde görev aldım bir tane. Sonra bir tane de yan yan görev aldım ama e, oyunun çok ilerleyen aşamalarında açılıyor kanka o mevzular. Yani bayağı oynaman gerekiyor yani.
Ha.
Böyle bir belki on bölümü anca açılır.
He. O açılsın oğlum ama ben co-op yapsak açardık yani.
Aynen ya kanka, asıl güzel şey şey oluyor. Hurdalık açılıyor. Hurdalığa gidiyorsun kanka. Mesela hurda hurda Porsche falan var.
Hı hı.
Hurda Mercedes falan. On, aynen onları alıp yapıyorsun.
Oy onu şey yapıyorsun değil mi?
Asıl onlar çok zevkli kanka.
Ama işte yapsak çok iyi olurdu ya.
Ya şahane olur. Ben bir bakacağım kanka co-op'u var mı onun diye. Ama var, varsa var ya manyak olur ya.
Ko Co-op'u varsa harbi manyak olur kanka söyleyeyim yani.
Kesinlikle şahane olur.
Hatta Berko falan da gelebiliyorsa moruk direkt yani böyle Optimus Prime falan yaparız belki.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne kadar yavaş mermi dolduruyor lan bu.
Ona yardım.
Ah!
Ne oluyor lan? Beyler hadi gidelim. Orospu götünü yeni vermişken. Ah, ah yine bir tane daha battle beyler.
Someone shut that screamer up!
Oğlum bu ne lan, bir yerden düştüm öldüm.
Neredesin lan?
Neredesin?
Allah.
Ana Ozi öldü lan.
Öldü mü?
Bot geldi, botu da şey kapacak, adam kapacak şimdi.
Down, sister. Someone kill that infector!
Okeyiz şu anda.
That will keep me going.
Oğlum ölmüyor lan bu.
Beyler yukarı çıkalım. Battle'da yukarıda savaşalım.
Savaşalım kanka.
Cephane burada ya. Kolay olur.
Ya ben bu silahı değiştireceğim ya. Beğenmedim ben bunu. FAMAS kötüymüş. Çok yavaş reload atıyor falan.
Ama her oyunda kötü ya.
Aynen aynen. FAMAS bir C S'de böyle bazen sarıyor.
İsrail silahı değil mi kardeşim ya işte.
Hepsi aynı amına.
<laughs> Efsane silah kardeşim.
Ha. Buradan geliyorlar beyler.
Gelsin babo gelsin. Bak şimdi izle Ozi bak Ozi izliyor mu kanka kalabalığı?
Oo.
<laughs>
Tam bir heval silahı.
Tam bir heval silahı baba. Baba bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Ananı sikeyim. Çık çık çık.
Ne oluyor lan?
Oğlum bizi öldürdünüz lan bombayla.
Helal.
Ozi çık, Ozi çık.
Çıkamıyorum, çok fazlalar.
Space'e bas, Space'e bas, çık. Berko gelsene buraya oğlum.
İçeride makinalıyla sıkıyorum ben.
Oğlum gelsene, siktir et buraya amına koyayım. Desteğe ihtiyacımız var oğlum.
Çağrı takla ata ata geldi oğlum.
Aynen kanka.
<laughs> Çok iyiydi.
Kanka yoksa bunlar bizi yiyecek amına koyayım.
Neredesiniz lan?
Kanka arkadayız, pencereden atladığımız yerde.
Ya mermim bitti beyler, ben gidip mermi alıyorum.
Geliyorlar hala.
Savaşın kardeşi.
The rest is silence.
Aynı yerden geliyorlar bir de.
Hemen geliyorum desteğe.
Destekleyin beni. Destek istiyorum.
Bence kaçmalısın.
Bak bizim bot yine bizim bot yine zombi oldu beyler ha.
Give me a sec.
Oğlum buraya geldiler, buraya geldiler. Alo, gelin gelin gelin. Yukarı çıkın, yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Baba bir makinenin içine gir. Makineliden vur.
Yardım edin beyler, yardım edin.
Geliyorum. Lan pro... Orayı yukarı defanslamamız lazım oğlum.
Evet gelseniz oğlum işte.
Geliyorum, karakter çok yoruldu.
Oğlum var ya, öldüm öleceğim ha.
He's a big boy.
Ben machine gun aldım baba.
I'm reloading.
Laid to rest at
If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately.
Güzeldi.
Aynen güzeldi.
Do not pack your belongings. Do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas. No one will survive. God be with us all.
I set it to repeat. Let's go. Come on, come on, move!
Oğlum biz bu... Neyse şimdi bir şey demeyeceğim. Bazen Berko'nun yayında olduğunu unutuyorum. <laughs>
<laughs>
Ben bunun Ataş'ın arkasındayım.
Ve biter.
God, carry our message to the living.
Baba çok iyi. To the living.
What makes you think he cares?
Oh.
How far to the bunker? Not far.
Oh. Kulağım ne güzel kaşındı.
Aa, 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 aa. on beş level olduk la. Ha on altı oldum. Berko da on altı oldu.